Öncelikle hocam doğrusal bir yolda düzgün yavaşlayan hareket yapan bir aracın t eşittir 0 ve t eşittir 2 saniye anlarındaki üstten çekilen fotoğraf şekildeki gibidir.
Tamam.
Buna göre araç durana kadar kaç metre yol almıştır?
Nereye kadar yol istiyor bizden? Durana kadar yol istiyor değil mi?
Evet hocam.
Tamam, bu aralıkta neyi bulabiliriz? Ortalama hızdan gidebilir miyiz?
Evet.
Evet, ortalama hızdan bir gidelim bakayım. Ortalama hız neydi?
İlk hızım artı son hızım bölü 2 idi hocam.
Tamam.
İlk hızım burada 60.
60.
Son hızım 20. Bölü 2'den ortalama hızım 40 çıktı.
Tamam. Hangi aralıkta?
Bu aralıkta hocam.
Evet, o aralıktaki bir yolumuzu bulalım. Kaç saniyede gidiyor?
X eşittir V'den V çarpı T'den yolu bulabilirim.
Tamam.
Ortalama hızım 40 çıkmıştı buradan.
Kaç saniye gitmiştik?
2 saniye sürmüştü.
2 saniye sürmüştü.
80 metre yol aldım bu aralıkta.
O aralıkta 80 metre yol aldık. Bu ivmeli bir hareket yaptığından dolayı ivmesini bir bulalım. 2 saniyedeki hız değişimi kaç?
Tamamdır hocam. 2 saniye toplam hız değişimi
İlk hızım kaçtı?
60, 20.
Son hızım 20. 2 saniyede hız değişimi kaç oldu?
Ortalama hızdan 40 oldu.
Hız değişimi.
60 artı 20 80.
Hız değişimi.
Ortalama şimdi 40 oldu. 2 saniyeden 40 sen 1 saniyede 20.
Evet, 1 saniyede 2 saniyede 40 değiştiyse 1 saniyedeki hız değişimi kaç olur? 20.
20.
Bu neyi verdi bize? 1 saniyedeki hız değişimi.
İvmeyi verdi hocam.
Evet, ivmeyi verdi. O zaman ivmesi kaç kaç azalıyor? 20 20 azalıyor.
İvmemiz 20 20.
Peki buradan sonra 20 azaldığı için hareketi nasıl olur? Kaç saniye sonra durur 20'den sonra?
1 saniye sonra durur.
1 saniye sonra durur. Son hızı kaç yapar? Bu aralıkta.
Son hızım 0 yapar hocam.
Tamam. Bu aralıkta ne kadar yol gider? Yine ortalama hızdan gidiyoruz. Ortalama hızımız ne yapar?
İlk hızımız artı son hızımız bölü 2'den ortalama hızım 10 oldu.
10 oldu. Tekrar x eşittir v çarpı t'den gidelim.
Tamamdır hocam. Burada x'e soruyor bize bu tarafın x'ini bulmam için. Buradaki ortalama hızım 10'du.
Tamam. Ortalama hızımız 10'du. 1 saniye gittik.
Buradan da 10 metre geldim.
Tamam. Toplamda ne kadar yol gittik?
80 artı 10'dan 90.
Durana kadar mı 90 gittik?
Evet.
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim hocam.